Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aslında daha önce gördüğümüz koordinat sistemlerinden daha gelişmiş olan bir çizim metodu göreceğiz. Bu metot aşağıdaki çizim araçlarını, yani drafting tool'ları kullanarak yapacağımız çizimlerin metodu olacak veya bu şekilde kullanacağımız metodlar olacak. Büyük ihtimalle şunu söyleyeyim öncelikle, daha önce söylemiştim sanırım ama herhangi bir drafting tool'un, yani çizim aracının üstüne sağ klikle tıklayıp Use Icons derseniz ikonlar şeklinde görünüyor olabilir sizde. Aynısını tekrar yaparsak, yani Use Icons'ın şuradaki tikini kaldırırsak da yazılar şeklinde görünecektir. Bu şekilde ben anlatacağım. Siz de isterseniz bu şekilde ayarlayın. 2011'den 2010'dan önceki versiyonu kullananlarda farklı burada yazılar çıkabilir. 2013 kullananlarda, yani ben 2013'ten önceki versiyon veya kullananlarda öyle söyleyeyim. Yine farklı yazılar çıkabilir. Çok önemli değil. Bugün göreceğimiz araçlar aslında en temel olanları Snap, Grid, Ortho ve Polar araçlarını göreceğiz. Buradaki Snap, Grid, Ortho ve Polar araçlarını göreceğiz. Öncelikle Snap ve Grid'i göstermek istiyorum size. Snap ve Grid araçları arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Grid'i amacı ızgara. Yani daha sonra grid'in anlamı ızgara demektir. Şu arkada gördüğünüz bize görsel olarak referans sağlayan ızgarayı çizmeye, ortaya çıkarmaya yarar. Bakın kapattığım zaman o ızgara ortadan kayboluyor. Açtığım zaman tekrar görünür oluyor. Snap ise herhangi bir komut aldığımda bu ızgaranın noktalarına yapışmama yarıyor. Gerçi bunu değiştirebiliyoruz tabii. İlla ızgaranın noktalarına yapışmaya yaramıyor ama genellikle bu şekilde kullanacağız. Bu şekilde kullanabileceğimiz bir araç. Yani mesela şöyle bir örnek verelim. Şu Y'de 0'a 50'den başlayan sağa doğru 50 birimlik bir çizgi çizmek istiyorsak bunu snap yardımıyla kolaylıkla yapabiliyoruz. Yani eskisi gibi, daha önce öğrendiğimiz yöntemlerdeki gibi 50 küçüktür 0 yazmamıza gerek kalmıyor. Sadece mouse'la bakın tıklayarak şuraya tıklıyorum. 50 birim sağa gidip tekrar tıklıyorum ve 50 birimlik bir çizgiyi oluşturabiliyorum. Snap'in aslında amacı budur. Peki bu aralıklar şu an sizin de tahmin ettiğiniz gibi, gördüğünüz gibi onar birim. Bunları değiştiremiyor muyuz? Evet, bunları da değiştirebiliyoruz. Sağ klikle grid'in üstüne tıklayarak settings dersek Drafting Settings denen bir pencere açar bize ve Drafting Settings'in altında Snap and Grid sekmesinin altında da Grid'in ve Snap'in özelliklerini görebiliriz. Gördüğünüz gibi Grid'in özellikleri buradan, Snap'in özellikleri de bu kısımdan. Bu arada bunların kısa yollarını da buradan söylemiş olalım hemen. Grid'in kısa yolu F7'dir. Snap'in kısa yoluysa F9'dur. Hemen biraz aşağı inip bakıyorum.
İlk şu kısımları geçeceğim. Birazdan bunlardan bahsedelim. Grid spacing burada gördüğünüz gibi gridin, yani ızgaranın aralığını belirtiyor. Burada 10 olduğu için demin de 10'du. Bunu 1 yaparsak veya 5 yaparsak OK dediğimde bakın 5, 5 dedim, direkt otomatik olarak Y de 5 oldu. Çünkü burada equal X and Y spacing seçeneği seçili. Bu şu demek oluyor. X ve Y'yi birbirinden bağımsız sayılar yapamıyoruz. X neyse Y de o olmak zorunda. Snap spacing'i de aynı şekilde 5 ve 5'e ayarlıyorum. OK dediğimde ızgaraları daha alt bölmelere bölmüş oluyoruz bakın. Tıkladığımda bu sefer 5 birimlik bir şey çizdiğimde bu çizginin uzunluğu, ki bunu bakın şuradan da ölçebilirsiniz. Distance'dan buradan buraya kadar olan uzunluk 25 birim haline alıyor. Veya objeyi seçip Properties dediğinizde özellikler penceresini açtığınızda şurada da yazacaktır. Bakın length sekmesinde, length kısmında o 25 olarak yazıyor. Yani grid'in sağ click settings diyerek tekrar aralıklarını buradan değiştirebiliyoruz. Bunun dışında şöyle bir, aslında bununla ilgili hemen bir örnek yapalım. Bakın 2 yapıyorum bu aralıkları ve OK diyorum. Şimdi bu küçükken her zaman çizdiğimiz fix bir tane ev vardır. Hani şöyle üçgen çatılı ve yine kare pencereli ve yine dikdörtgen kapılı bir ev vardır. Şimdi tabii ben bu evi çizebildim ama ölçülü olarak çizemedim. Ölçülerin ne olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Rastgele görsel olarak bir çizim yaptım. Aynı çizimi ölçülü olarak çizmek istersem snap'i açıyorum bakın. Ve diyorum ki 0'a 0'a tıkladım. Mouse'umu kenara doğru açtığımda 10'a 10 olan yere bir daha tıklıyorum. Tekrar komuta girmek için isterseniz Enter'a basın. İsterseniz boştaki Enter'a basarsanız son girdiğiniz komuta tekrar girecektir. Veya tekrar rectangle'ın üstüne tıklayalım. Şuradaki bakın kısma bir kere tıklıyorum ve biraz daha açıp şuradaki kısma tıklıyorum. Bir daha Enter'a bastım, tıkladım, tıkladım. Bir daha Enter'a bastım. Şuraya tıklayacağım fakat OSnap'in açık olması doğru yere gelmemi engelliyor. O zaman OSnap'i kapatıyorum ve buraya tıklayarak tekrar şuraya tıklayarak çizimi yapıyorum. Şu an bilgim dahilinde olan şeyler evimin 10'a 10 olduğu, pencerelerimin 2'ye 2 olduğu, kapımın ise 2'ye 4 olduğu ve pozisyonlarını da biliyorum. Çatıyı birazdan başka bir komutla oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi Snap ile ilgili bu tarz egzersizler rahatlıkla yapılabilir. Sağ click settings dedim. Diğer özelliklerine bakalım. Grid Style Display Dotted Grid in diye bir özellik var burada bakın. Noktalı grid'i nerelerde göstereyim diye soruyor bize. 2D Model Space, Block Editor ve Sheet Layout'ta göster diyebiliyoruz. Sheet Layout, layout'lardan daha önce ilk AutoCAD'den bahsederken bahsetmiştik. Çıktı almadan önce düzenlediğimiz kağıtlarda Block Editor, blokları oluşturduğumuz ve editlediğimiz kısımdı. 2D Model Space şu an çalıştığımız kısım. Eğer bunu seçip OK dersek burada noktalı grid'i bize gösterecek. Bu eski grid'dir. 2010 önceki versiyonları kullananlar bu grid'i bilirler. Tabii şu an böyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için kaldırdım bunu.
Altta Grid Behavior diye bir seçenek var bakın. Grid Behavior, grid'in nasıl davranacağı ile ilgili. Bu da şu demektir bakın. Zoom out yaptıkça dikkat ederseniz grid bir anda bakın şu halden bir anda geri geldiğimde büyüyor. Yani şu küçük noktalar kayboluyor ve bir tane büyük measure line ortaya çıkıyor. Birkaç tanesini birleştirerek. Bunun oluşabilmesinin nedeni Adaptive Grid'dir. Bunu kaldırırsanız her zaman o orijinal büyüklüğünde kalacaktır ızgara. Bu sadece görsel bir yardım. Yani gerçekte bize bir Snap'te bir yararı, katkısı yok. Snap Type'da arkadaşlar izometrik snap eskiden izometrik çizimleri AutoCAD'de yaparken 30 derecelik ortolara 30 derecelik eksenlere ihtiyacımız olurdu. O zaman kullandığımız bir kısımda. Fakat şu an zaten gerçekten modelleme yapabildiğimiz için buna ihtiyacımız olmuyor. Bununla ilgili bir şey bilmemiz çok şu anlık şart değil. İleride belki değiniriz. Okey dedim. Polar ve orto araçları da şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi aşağıdaki çizim araçları genelde ikili ikili. Snap ve Grid bir ikiliydi. Ortho ve Polar da bir ikili. Fakat bunlar aynı anda açılamıyorlar. Birbirlerine zıtlar aslında. Ortho X ve Y eksenine dik çizimler yapmamıza yarar. Bakın herhangi bir yerden bir ortho kapalıyken bir line komutuna girerek herhangi bir yere tıkladım. Ve mouse'umu hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi serbest bir şekilde hareket edebiliyor mouse'um. Ortho'yu açtığımda sadece X ve Y eksenine paralel çizgiler çizebildiğimi görüyorum. Bir de 3 boyut olsaydı Z eksenine de paralel çizgiler çizebiliyorsunuz ortho sayesinde. Fakat şimdilik sadece X ve Y eksenlerine paralel çizimler yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Peki. Mesela bununla ilgili de bir örnek yapalım. Yine 0,0'dan başlıyorum. Sağa doğru çekiyorum mouse'umu. 10 enter diyorum. Yukarı doğru çekiyorum. 10 enter diyorum. Sola doğru çekiyorum. 10 enter diyorum. C enter dediğimde dikdörtgeni bakın 10'a 10 dikdörtgeni yine çizmiş oluyorum. Aslında en pratik, dik çizgiler çizmedeki en pratik, en çok kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi. Hatta belki de en pratik yöntem diyebiliriz ortho için. Bununla ilgili önemli yine bir komut egzersizler yapalım. Birkaç tane çalışma dosyası ben de yükleyebilirim. Oradan indirebilirsiniz, bakabilirsiniz. Peki ortodan sonra bir de poları işleyelim. Polarsa tahmin edebileceğiniz gibi ara açılarda da çizimler yapmamız gerekecek. Polarsa ara açılarda belli bir yakalamaları yapmamızı sağlıyor. Bakın şu an mesela 30'a ayarlanmış. Gördüğünüz gibi 30 derecede bize yardımcı oluyor. Şurada gördüğünüz sayı ve şu kılavuz çizgiye dikkat edin. Bu çizgi tam bu 30 derece açı altında çizim yapabilmemize yardımcı oluyor. 30, bakın 60, 90, Yani 30 ve katlarını şu an yakalayabiliyorum gördüğünüz gibi. Peki farklı bir açıya ihtiyacım olursa sağ klikle üstüne tıkladığınızda bakın hazır elinde bulunan açılar burada yazıyordur. Bu açıların hepsi incremental'dır. Yani artarak giden açılardır. Yani 45 ise 45, 90, 135, 180 gibi gider. 22,5 ise 22,5, 45 ve bunun katları şeklinde gider. 18 ise keza öyle. Fakat biz arada belli açıları tek başına da yakalamak isteyebiliriz. Mesela 19 açısını bir kere yakalamak istiyoruz. Bunun katlarını yakalamamıza gerek yok. O zaman Polar'a sağ klikle tıkladığımızda Settings diyorum ve Additional Angles kısmını işaretliyorum. New diyerek buraya yeni bir açı girebiliyorum. Mesela 19 derece. OK dediğimde bakın line'ı aldım. 0'da yakalıyor. 19'da yakalıyor gördüğünüz gibi. 30'da yakalıyor fakat 38'de yakalamıyor. Yani 19'un katlarında yakalama gibi bir durumu yok. 19 derece geldim. Mesela 20 birimlik bir çizgi çizsem 20 enter dedim. Gibi durumlarda kullanabiliriz. Peki Ortho ve Polar'da arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Snap, Grid, Ortho, Polar'ı işlemiş olduk. Lütfen bunlarla ilgili de birer tekrar yapalım. Ben bundan sonraki derste bir uygulama yaparak bu konuları pekiştireceğim. Bugünkü videomuz bu kadar diyelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hatırlatmalarımı yapayım. Videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basarak bunu belirtin. Subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılabilirsiniz ve www.yakınkampüs.com sitesinde ziyaret ederek buradaki farklı videolardan da yararlanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.